Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisini ilk defa benden duyacaksınız. O kadar eminim dostlarım. İkinci sitemiz ise eski ve bilindik bir sitemiz olacak. Sitelerden ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sizden tek bir ricam var. Eğer ilk defa duyacağınızı söylediğim siteyi gerçekten bilmiyorsanız beğeni atar mısınız? Şu an içinizden evet siteyi bilmiyorsam beğeni atarım dediğinizi duyar gibiyim. Size inanıyorum dostlarım. Hadi ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 100 TL spor ya da 100 TL kazino bonusu veriyor. Eğer kazino bonusu alırsanız free spin satın alımı yasak. Canlı kazinoda da geçersiz dostlarım. Sadece slot oynayabiliyorsunuz. Eğer spor bonusu alırsanız da minimum 1.90 orandan bahis yapmanız lazım. Bu deneme bonusları ile kasanızı 2000 TL yapmanız lazım. Yapmanız halinde de yatırım şartısı olarak 250 TL çekebiliyorsunuz. Site çok yeni bir site dostlarım. O yüzden daha kuralları bile net olarak yazılmış değil. Kuralların arasında tutarsız şeyler de görebilirsiniz. Ben size en yalın haliyle anlattım. Sitenin adı Betmaxi. 2 tane X var dostlarım. Ayrıca güncel giriş adresi de henüz yok. Direkt olarak .com'lu domaini kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir site dostlarım. Baştan da söz verdiğiniz gibi siteyi bilmeyenleri beğeniye davet ediyorum. Beğenin ki böyle siteleri paylaşmaya devam edeyim dostlarım. Deneme bonusunu nasıl alacaksınız? Hızlıdan onu da söyleyeyim. Üye olurken kayıt formunda 100 TL spor ya da 100 TL kazino bonusu seçeneği var dostlarım. Hangisini seçerseniz o aktarılıyor. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 555 free spin ya da 100 free bet deneme bonusu veriyor. 555 free spin Pragmatic Play'in Diamond Strike slot oyununda geçerli. Bu free spinleri kullandıktan sonra gelen bakiyeyi dilediğiniz alanda kullanabiliyor musunuz? Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Spor alanında almış olduğunuz free bet'i canlı veya maç öncesi bahisi olarak minimum 3 maç ve her birinin de 1.70 ve üzeri olacak şekilde oynanması gerekiyormuş. Deneme bonusuyla 750 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da maksimum 150 TL çekim yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı bulunmuyor. Bu bonusu nasıl alacaksınız onu anlatmak istiyorum dostlarım. İlk önce üye oluyorsunuz. Ardından sitenin Telegram sayfasını takip etmeniz lazım. Telegram'ı takip ettikten sonra paylaşımlarının arasında deneme bonusu botu var dostlarım. O botu tıklıyorsunuz. Ardından start diyorsunuz. Daha sonra free bet mi free spin mi hangisini istiyorsunuz diye soruyor ve seçiyorsunuz dostlarım. Sonrasında da kullanıcı adınız isteniyor. Kullanıcı adınızı yazdıktan sonra deneme bonusu otomatik olarak aktarılıyor. İkinci sitenin adı Son Bahis. Güncel giriş adresi de 344. Bir sonraki adresi de 345 olacakmış. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.